Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Hiper Ortaokulu'nda sekizinci sınıf düzeyinde sınıf mevcutları eşit olan A, B, C, D, E, F şubelerindeki her bir öğrenci kullanmak istediği hiper zeka yayınlarının matematik kitaplarından sadece birini seçmiştir. Buna göre A sınıfında en soru bankasını seçen öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi hemen bakıyoruz. Seçen öğrenci sayılarının toplamını alalım. Topladığımız zaman burada yüz seksen öğrenci olur. Tamamı yüz seksen öğrenci ise altı tane şube var. Sınıf mevcutları da eşit diyor. O zaman yüz sekseni altıya bölüyoruz. otuz. Her bir sınıfta otuz kişi var demek ki. O zaman A sınıfında da otuz kişi var diyoruz. Şimdi bize A sınıfından bir öğrencinin etkinlik soru bankası seçme olasılığı bir bölü beşmiş demiş. Şimdi tamamı otuz olduğu için payda yazdık. Burada kaç katı var? altı katı var. O zaman birin de doğru orantıdan altı katını alacağız. altı. Bu altı kişi etkinlikli soru bankası seçmiş. Tamamı otuz kişiydi A sınıfının. altısı etkinlikli soru bankası seçtiyse yirmi dört tanesi geriye kalan kitapları seçer. Geri kalan kitaplar diyelim. Bir de bize şurada bir bilgi daha vermiş. A sınıfında hep deneme çıkmış sorular. Hep deneme çıkmış sorular ve birinci dönem tekrarı. Tekrarı kitaplarını seçen toplam öğrenci sayısı Bal Soru Bankası'nı seçen öğrenci sayısının iki katıdır. O zaman Bal Soru Bankası'nı seçen öğrenci sayısına x dersek bunun iki katı hep çıkmış ve birinci dönem kitaplarını seçen sayıya eşit olacak. Yani iki x'e. Buna göre verdiğimizde geri kalan kitaplar diyorduk. Geri kalan kitaplar neydi? yirmi dördü. Hep çıkmış sorular, birinci dönem tekrarı, Bal Soru Bankası artı en zoru.
Şimdi verilenleri yerleştirelim. Bunların tamamı yirmi dört öğrenci ediyordu seçen öğrenci sayısı. Hep çıkmış ve birinci dönem toplamına biz iki x dedik. Bal soru bankasını seçen de x demiştik. Topladığımız zaman üç x artı N kitabını seçenlerin toplamı yirmi dört olacakmış. Şimdi N soru bankasını seçen öğrenci sayısı ne olabilir diyor. X yerine bir verirsek üç artı n yirmi dört olur. üç ile neyi toplarsak yirmi dört olur? yirmi biri. O zaman şuraya yazalım. N soru bankasını seçen yirmi bir olabilir. Yine üç x artı n yirmi dörttü. X yerine iki verirsek üç ile ikiyi çarptık altı. altı artı N soru bankasını seçenlerin toplamı yirmi dört olacaksa altı ile neyi toplarsak yirmi dört olur? on sekiz. O zaman N soru bankasını seçen on sekiz öğrenci olabilir. üç verirsek üç çarpı üç artı N soru bankası seçenlerin toplamı yirmi dört olacak. üç ile üç çarptık dokuz. dokuza ne eklersek yirmi dört olacaktır? on beş. O zaman burası on beş olabilir. Yani N soru bankasını seçen on beş öğrenci de olabilir. Hangisi olabilir demiş bize. Şıklarda on beş verilmiş. O zaman on beş olabilir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda eş büyüklükte kartlara yazılmış olan işlemler verilmiştir. Bu kartlar boş bir tabloya atılıp içerisinden rastgele bir kart seçiliyor. Buna göre seçilen kartın üzerinde yazan işlemin sonucunun on dokuz basamaklı bir sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi buradaki sayıyı öncelikle düzenleyelim. dört üzeri on iki çarpı beş üzeri on altı verilmiş. dört, ikinin ikinci kuvveti üssü on iki var çarpı beş üzeri on altı. Tabanımız iki üstün üstü çarpılır. iki ile on iki çarptık. yirmi dört çarpı beş üzeri on altı. Buradaki işlemde iki üzeri yirmi dördü ayırmamız lazım. O zaman iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri on altı olarak ayırıyoruz. Çarpı beş üzeri on altı olmuş oldu. iki üzeri yirmi dördü şu şekilde ayırdık. Tabanları aynı üstü topladığımızda yine iki üzeri yirmi dört yapar zaten. Şimdi buradaki kısma baktığımızda üstler aynı. Tabanları çarptık. iki ile beş çarptık on. Üzeri on altıyı aynen yazdık. Çarpı iki üzeri sekiz iki yüz elli altı demek. iki yüz elli altı üç basamaklı bir sayı. on altı tane de sıfır var. on altı sıfır üç basamaklı önde, toplamda on dokuz basamaklı olmuş oluyor buradaki sayımız.
Burada virgülü kurtaralım. iki basamak sağa kaydırdık. Sayımız yüz seksen yedi oldu. Çarpı on üzeri. Virgülü iki basamak sağa kaydırdığımız için üstü iki basamak azaltacağız. yirmi idi. on sekiz olmuş oldu. Öndeki sayı üç basamaklı. on sekiz tane de sıfır var demek. on sekiz, sıfır, üç de basamak öndeydi. Tamamı yirmi bir basamaklı demek ki burasının. Diğerine bakıyoruz. Yine virgülden kurtaracağız. Sayımız yirmi sekiz oldu. Bir basamak virgülü sağa kaydırdık. on üzeri on beşti. Üstü biraz azaltacağız. on beş iken biraz azalttık. on dört olmuş oldu. yirmi sekiz burası iki basamaklı. on dört tane de sıfır var. Tamam, o zaman on dört artı ikiden on altı basamaklı olacaktır. Sonuncuya bakıyoruz. Yine virgülden kurtaralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak sağa kaydırdık. kırk sekiz çarpı on üzeri. Üst yirmi dört iken sekiz azaltacağız. on altı olmuş oldu. kırk sekiz iki basamaklı bir sayı. on altı tane de sıfır burada var. Topladığımızda on sekiz basamaklı olmuş oldu. dört tane kartımız var. Tamamını payda yazdık olasılığını bulmak için. on dokuz basamaklı bir sayı olmasını istiyordu. on dokuz basamaklı sadece bir tane var. Bu da bir bölü dört yapar. Cevabımız A seçeneği. Renkleri dışında özdeş bilyelerden yeterli sayıda vardır. Bu bilyeler her bir torbada eşit sayıda bilye olacak şekilde başlangıçta boş olan A, B, C, D torbalarına yerleştiriliyor. Torbalardaki bilyeler boş olan K, L, M kutularındaki tablodaki gibi birleştirilirse bu kutulardan çekilen birer bilyenin kırmızı olma olasılığı aşağıdaki verilen tablodaki gibi olmaktadır. Buna göre başlangıçta bu dört torbada bulunan toplam kırmızı bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi hemen bakalım. K diyor A ve B'nin birleşimi yüzde elli kırmızı bilye var. L, A ve C'nin birleşimi yüzde yüz kırmızı bilye var. O zaman her ikisinde de X tane kırmızı var diyoruz. M'ye bakıyoruz. B ve D yüzde sıfır. O zaman B ve D'de hiç kırmızı yok. O zaman burada sıfır kırmızı, burada da sıfır kırmızı. A ve B'ye baktığımız zaman yüzde elli olmuş oluyor. X tane olmuş olur her ikisinde de. Bunları yerleştirdik. A'da X tane, B'de sıfır tane, C'de X tane, D'de sıfır tane. E başlangıçta zaten her bir torbada eşit sayıda bilye olacak şekilde yerleştiriliyor. O zaman her birinde X tane var dersek dört tane torba var. Demek ki dördün katı olması gerekiyor kırmızı bilye sayısı. Kırmızı bilye sayısı dördün katı oluyorsa altmış dördün katı bu olabilir. altmış dört dördün katı bu olabilir. altmış sekiz dördün katı bu olabilir ama yetmiş dört olamaz. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıda kenar uzunlukları dört üzeri dört milimetre ve iki üzeri iki milimetre olan dikdörtgen şeklinde bir kağıt verilmiştir. Bu kağıt alanı on altı milimetre kare olan kare şeklinde eş parçalara ayrılarak sırasıyla mavi, pembe ve turuncu renge boyanıyor. Oluşan kare şeklindeki parçalar boş bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kağıdın mavi renkli olma olasılığı kaçtır? Şimdi burası iki üzeri iki verilmiş, yani dört. O zaman dört olacak. Alanı on altı milimetre kare ise burası da dört çarpı dörtten on altı olur. O yüzden bir diğer kenarı da dört olacak. Şuradaki kısmı düzenleyelim. dört üzeri dört ise her biri dört milimetre olacak şekilde ayrılıyorsa kaç tane gelir? Onu bulmak için dörde bölüyoruz. Tabanımız aynı dört. Üstler çıkarılır. dörtten biri çıkaracağız. Bu da dört üzeri üç yapacaktır. dördü iki tabanında yazalım. ikinin ikinci kuvvetidir. Üzeri üç var. Bu da iki tabanında iki ile üçü çarpacağız üstün üssü olduğu için iki üzeri altı adet kare var demektir. iki üzeri altı tane kare varsa şimdi mavi, pembe, turuncu diye gidiyor. Mavi, pembe, turuncu gidiyor diyor. Üçerli üçerli gidiyor. O zaman iki üzeri altıyı üçe bölmem gerekiyor. Çünkü iki üzeri altı adet kare vardı. iki üzeri altı, ikinin altıncı kuvveti altmış dört yapar. altmış dördü üçe böldüğümüz zaman tam bölünmüyor. yirmi bir artı bir olmuş olacaktır. Çünkü buradaki kısma baktığımız zaman yirmi bir defa tekrarlayacak, altmış üç olur. E bir tane kalmış oldu. Üçerli üçerli tekrarlıyorsa bir tane artacak. O da ne gelecektir? Sırayla üç gidip maviyle başlıyor. O zaman bir tane daha mavi gelecektir. Fazladan bu bir mavi olan. Şimdi buna her birinin o zaman yirmi bir tane var ama maviden yirmi iki tane olacak. Buna göre mavi iki, yirmi iki diyoruz. Turuncu yirmi bir tane. Pembe yirmi bir tane. Tamamı iki üzeri altı idi. Yani altmış dört. Payda yazdık. Bizden istenilen mavi renkli olma olasılığıydı. Mavi yirmi iki tane. yirmi iki bölü altmış dört diyoruz. Bunları da sadeleştirebiliriz. Her ikisi de ikiye bölünüyor. yirmi ikiyi ikiye böldük. on bir, altmış dördü ikiye böldük. otuz iki. on bir bölü otuz ikidir cevabımız B seçeneği.
Kenar uzunlukları otuz santimetre, yüz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki hedef tahtasının içine çapı kök on iki santimetre olan bir daire, kenar uzunlukları kök on beş ve kök yirmi santimetre olan bir dikdörtgen, dik kenarları t santim, kök yetmiş iki santim olan dik üçgen aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bu hedef tahtasına yapılan isabetli bir atışın üçgensel bölgeye gelme olasılığı dairesel bölgeye gelme olasılığından fazla, dikdörtgensel bölgeye gelme olasılığından azdır. Buna göre t'nin alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Pi'yi üç alınız demiş. Şimdi öncelikle üçgenin alanına bakalım. Dik kenarlar çarpımı bölü iki, t çarpı kök yetmiş iki bölü iki olacaktır. T duruyor. Kök yetmiş ikiyi otuz altı çarpı iki olarak yazarız. otuz altı altı diye çıkar. Kökün içinde iki kaldı. Yani kök yetmiş iki altı kök iki olarak yazabiliriz. Bölü iki. iki ikiye böldük bir, altı ikiye böldük üç. O zaman burası üç t kök iki olmuş oldu alanı. Dikdörtgen alanı için bakalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar kök on beş çarpı kök yirmi olacaktır. Kök on beşte de kök yirmiyi çarptığımız zaman kök üç yüz olur. üç yüzü de yüz çarpı üç olarak yazabiliriz. yüz onun karesi olduğu için on diye çıktı. Kökün içinde üç kaldı. Burası da on kök üç olmuş oldu. Dairenin alanına bakalım. Bu çapı verilmiş kök on iki. Kök on ikiyi bir düzenleyelim önce. dört çarpı üçtür. dört iki diye çıkar. Kökün içinde üç kaldı. iki kök üç. Bu çapı, yarı çapı iki kök üçü ikiye böleceğiz. Yani kök üç yarı çapı. Hemen buna göre yapalım. Daire alanı pi r kare. Pi üç yarı çapı kök üç bulduk. Kök üçün karesi diyeceğiz. üç çarpı kök üçün karesi kök dokuzdur. Kök dokuz da dışarı üç diye çıkar. üç çarpı üçten dokuz gelmiş olacaktır alanı. Şimdi buna baktığımız zaman bu hedef tahtasına yapılan isabetli bir atışın üçgensel bölgeye gelme olasılığı dairesel bölgeye gelme olasılığından fazla. Yani üç t kök ikinin alanı dairesel kısımdan fazla olduğuna göre o zaman dokuz küçüktür üç t kök iki diyoruz. Dikdörtgensel bölgeye gelme olasılığında da az. Dikdörtgensel bölgede on kök üç. Buradaki eşitsizlik sağlanacak. Burası dokuz küçüktür üç t kök iki oldu. on kök üç kök üç yüzdü. Kök üç yüz de yaklaşık olarak yani on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdan büyük. O zaman bu on yedi küsuratlı bir sayı olacaktır. Buraya on yedi virgül diyelim.
Kök içine alalım her birini. dokuz kök içine seksen bir olarak girer. üç t kök ikide üç t'yi kök içine aldığımız zaman dokuz t kare diye girecektir. iki ile çarptığımızda kökün içinde on sekiz t kare olacaktır. Bu da küçüktür. Şuradaki kısma baktığımız zaman küsuratlı geldiği zaman buradan bulamıyoruz. Kök içine aldık. on kök üç kök içine aldığımızda kök üç yüz olmuş olacaktır. Bu aralıkta neler olabilir? Kök seksen bir ile kök üç yüz aralığında T üç ve dört sağlar. üç yazdığımız zaman üçün karesi dokuz. on sekiz ile dokuzu çarptığımız zaman yüz altmış iki olur. Bu aralıkta sağlıyor kök seksen bir ile kök üç yüz aralığında. dört verirsek dördün karesi on altı. on altı ile on sekizi çarptığımız zaman buradaki aralık bu sefer iki yüz seksen sekiz olur kök içinde. Yine kök seksen bir ile kök üç yüz aralığında, o zaman o da sağlıyor. T üç ve dört değerleri alır. Bizden istenilen toplamları üç ile dört topladığımız zaman yedi olur. Cevabımız D seçeneği. Özdeş sekiz etiketin her birinin birer yüzünde aşağıdaki gibi iki harf bulunmaktadır. Bu etiketlerin tamamı aynı torbadaki M harfinin bulunduğu etiket sayısı ile T harfinin bulunduğu etiket sayısı eşit olacak biçimde iki torbaya atılıyor. Etiket sayısı fazla olan torbadan rastgele bir etiket seçiliyor. Buna göre seçilen etikette F harfi bulunma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi öncelikle birinci kutuyu yapalım. İkinci kutuyu yapalım. Buna göre yerleştirelim. Şöyle üç farklı kutu olarak düşünelim. üç farklı olasılık bulacağız. Çünkü üç tane şık olacak. Diğer bir tanesi olmayacak. Buna göre nasıl yerleştirebiliriz bakalım. Şimdi burada M K etiketi alırız. Burada T C etiketi alırsak. Diğerinde T F, M L, M C, T L, T K, M F olacak. Çok olandan seçeceğiz. altı tane etiket var. Kaç tanesinde F harfi var? bir, iki tanesinde, o zaman iki bölü altıdan bir bölü üç olabilir. Hemen diğerine bakalım. M F, ve T F'yi alırsak M F'yi ve T F'yi aldık. Diğerlerini de yazacağız. M C, M L, M K, T C, T L, T K olabilir. Yine altı durum söz konusu. F çok olan kısma bakıyorum. Çok olan torbada F olmadı. O yüzden sıfır bölü altıdan sıfır imkansız. O yüzden bu da olabilir. Diğerine bakıyoruz. M F'yi ve T L'yi alınca M ve T sayıları eşit burada. Diğer tarafa bakıyorum. T F kalanları yazıyorum. T K, T C, M C, M L, M K. Burada da altı tane durum söz konusu. F kaç tanesinde? Bir tanesinde bir bölü altı da olabilir. Çünkü bizden etiket sayısı fazla olan torbadan rastgele seçmemizi istiyor. Ve aynı torbadaki M harfinin bulunduğu etiket sayısı T harfinin bulunduğu etiket sayısına eşit olacak diyor. M mesela burada bir, iki, üç tane var. T burada üç tane var. Eşit. M bir tane, T bir tane. Eşitlik sağlanıyor her seferinde. Onlara da dikkat ettik. Ama bir bölü iki olamaz. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen mavi renkli küpün her yüzeyine bir sayı gelecek şekilde kök yedi, kök on iki, kök on sekiz, kök yirmi dört, kök yirmi sekiz ve A sayıları pembe renkli küpün her bir yüzüne kök üç, kök sekiz, kök on bir, kök yirmi, kök elli dört, kök altmış üç sayıları yazılıyor. Bu küplerin üstü üzerinde yazan sayıların her biri birbiriyle birer kez çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri özdeş kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde bir doğal sayı yazma olasılığı bir bölü altı olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi hemen bakalım. Mavi olanları bir düzenleyelim. Kök yedi, kök on iki, kök içinde on iki dört çarpı üçtür. dört dışarı iki diye çıkar. Kökün içinde üç kaldı. Kök on sekiz, on sekiz dokuz çarpı ikidir. dokuz üç diye çıkar. Kökün içinde iki kaldı. Kök yirmi dört, dört çarpı altıdır. dört dışarı iki diye çıkar. Kökün içinde altı kaldı. Kök yirmi sekiz dört çarpı yedidir. dört dışarı iki diye çıkar. Kökün içinde yedi kaldı. Bir de A sayısı var.
Pembe olana bakıyoruz. Kök üç, kök sekiz, kök on bir, kök yirmi, yirmi dört çarpı beştir dört, iki diye çıkar, kökün içinde beş kaldı. Kök elli dört, şurayı yanlış yazdık. elli dört yazıyoruz. elli dört dokuz çarpı altıdır, dokuz üç diye çıkar, altı kalır kök içinde. altmış üç kök altmış üçe bakıyoruz. dokuz çarpı yedidir altmış üç, dokuz üç diye çıkar, kökün içinde yedi kalır. Bu şekilde baktık. altı değer mavide, altı değer pembede var. Çarptığımız zaman otuz altı durum söz konusu olacak. bir bölü altıymış. Tamamı otuz altı olacaksa burada altı katı kullanılmış. Paydaya tüm durum yazılır. O zaman birinde altı katını alacağız. altı. altı tane doğal sayı olması gerekiyor demek ki çarptığımızda. Şimdi hemen bakalım. Çarpımlarında doğal sayı olması için köklerin içinin aynı olması lazım. Köklerin içi aynı olanları çarparsak sonucumuz doğal sayı gelir. Kök yedi ile üç kök yedi. Şuraya yazalım. üç kök yedi çarpı kök yedi. Çarpımı doğal sayı yapar. iki kök üç de kök üç. Sonra bakıyoruz. Şu kök sekizi de düzenleyebiliriz. dört ile ikinin çarpımı dört, iki diye çıkar, kökün içinde iki kaldı. O zaman üç kök iki ile iki kök ikiyi çarparsak olur. Köklerin içi aynı olduğunda çarptığımızda doğal sayı olacaktır sonucumuz. iki kök altı ile üç kök altılı köklerin içi aynı. üç kök altı ile iki kök altı. Bu da doğal sayı yapar. iki kök yedi ile üç kök yedi çarpımları doğal sayı yapar. Diğerlerini çarptığımızda doğal sayı olmayacaktır. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane doğal sayı oldu. Ama altı tane doğal sayı olması gerekiyordu. O zaman buradaki A sayısıyla pembeden bir tanesini çarptığımızda doğal sayı olmalı. Buna göre bakalım. Şıkları inceleyelim. A şıkkı kök altılı. Pembede kök altılı üç kök altı var. Köklerin içi aynı, o zaman bu doğal sayı yapar. Bu olabilir. B'ye bakıyorum. Kök yirmi iki.
yirmi iki sayısına baktığımız zaman yani kök dışına çıkacak bir şekilde yazamıyorum. Pembede köklerin içi yirmi iki ile olan yok. O yüzden bu bir dursun. Kök otuz ikiye bakalım. C seçeneğine. A'yı kök otuz iki alırsak bu on altı çarpı ikidir. Kök içinde on altı dört diye çıkar. Kökün içinde iki kaldı. Yani kök ikili olan lazım. Pembede kök ikili olan var mı? Var. Bununla çarptığımızda doğal sayı olacaktır o zaman. Pembe iki kök iki. Köklerin içi aynı, çarpımı doğal sayı yapar. O zaman A sayısı kök otuz iki olabilir. D'ye bakıyoruz. Kök kırk beş. kırk beş dokuz ile beşin çarpımıdır. dokuz üç diye çıkar, kökün içinde beş kaldı. O zaman kök beşli. Pembedeki kök beşli olacak. Kök beşli var mı? Var. Pembeye de iki kök beş yazarız. Yani A sayısı üç kök beş olabilir. Çünkü pembeden bir sayıyla çarptığımızda doğal sayı olmuş olacak. Bu da sağlıyor ama kök yirmi ikiyi alırsak A'yı pembeden çarpıp doğal sayı bulacağımız bir sayı yok. O yüzden cevabımız B seçeneği. Konya'dan yola çıkan bir araç yüz yirmi kilometre bölü saat hızla iki saat, yüz on kilometre bölü saat hızla üç saat, yüz kilometre bölü saat hızla üç saat giderek Erzurum'a ulaşıyor. Konya Erzurum arasında en fazla yüz on kilometre bölü saat hız yapılabildiğine göre aracın yol boyunca herhangi bir noktada hız radarına girme olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi yüz yirmi kilometre bölü saat hızla gidiyor. yüz yirmi çarpı kaç saat? iki saat. yüz yirmi ile ikiyi çarptığımız zaman iki yüz kırk kilometre yapar yol. Diğerlerine de bakıyoruz. yüz on çarpı üç diyeceğiz. üç yüz otuz kilometre yol alır. yüz kilometre hızla üç saat üç yüz kilometre gitmiş demektir. Yani iki yüz kırk kilometre artı üç yüz otuz kilometre artı üç yüz kilometre dediğimiz zaman tamamı sekiz yüz yetmiş kilometrelik yol. sekiz yüz yetmiş kilometrelik yolun ne kadarında radara girme ihtimali var ona bakalım. En fazla yüz on kilometre saat hız yapılabildiğine göre. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Burada yok ama yüz yirmi kilometre saat hızla gittiği her kilometrede radara girmiş olabilir. Orada aldığı yol ne kadardı? iki yüz kırk kilometreydi. O zaman tüm durum sekiz yüz yetmiş ise yüz yirmi kilometre saat hızla gittiği kısımda iki yüz kırk kilometre yol almış. O yüzden istenilen durum iki yüz kırk olacaktır. Her ikisi de otuza bölündü. iki yüz kırk otuza böldük. sekiz, sekiz yüz yetmişi otuza böldük. yirmi dokuz. Demek ki sekiz bölü yirmi dokuz olacak. Cevabımız C seçeneği.
Yeah. Uh.